Merhaba, ben Farah Yurdözü, U F O paranormal ve metafizik olaylar araştırmacısı, yazarım. Sizlerden gelen mesajları, yaşadığınız olayları okumaya ve yorumlamaya devam ediyorum. Bu arada kediler çok fazla gürültü yapıyor, çok hareketliler. İkincisi, şu anda bir sağanak yağmur başladı. Gök gürültüsü ve fırtına var. Yani benim sesimin yanında fonda başka birçok sesler duyacaksınız. Her zaman sesin alçak olduğundan şikayet ediyorsunuz. Bu sefer de çok yüksek sesli gürültülere hazır olmanızı rica ediyorum. Ve şimdi yine çocukluktan itibaren başlayan ve yetişkinlik yıllarında da devam eden bir takım paranormal karşılaşmalardan, metafizik varlıklarla yakın temaslardan bahsetmeye devam edeceğim. Bana yazan beyefendi diyor ki, <clears throat> dün ilk defa YouTube üzerinde tesadüfen sizi tanıma fırsatını buldum. Hiçbir şey tesadüf değildir. Aktardığınız bilgiler ve emeğiniz için teşekkür ederim. Tahmin edersiniz ki ben de bir takım olaylar yaşadım ve sizden bu tecrübem konusunda yardımınızı rica edecektim. Bana da vakit ayırırsanız çok mutlu olurum. Ben otuz yaşındayım. Bahsedeceğim olaylarsa çocukluk dönemime ait. dört veya beş yaşlarına dair Ankara'da geçen konular. Aktardığınız bazı olaylardaki, e, bazı olaylardaki kadar belirgin şeyler yaşamadım açıkçası. Ancak bir şeyler gördüm ve ne olduğunu hep merak ederim. Ben çocukken Ankara'da iki oda bir salonlu bir evde yaşıyorduk. Akşamları annem ve babam iş yerinden döndüklerinde ablam ve benim odamızda ailecek oturur, vakit geçirirdik. Bir şeyler için içeriye giderdim bir şekilde. Dolaşır mıydım, bir şey mi getirirdim ya da su içmeye mi giderdim bilmiyorum. Salonumuz ve mutfağımız karanlık olurdu içeride oturduğumuz için. Ama ne kadar karanlık olursa olsun ben çok defa bir şeyler görürdüm. Bazen mutfağımızda, bazen de salonumuzda. Evet, çocukluk yıllarında duru görü medyumluğu ya da duru görü yeteneği yavaş yavaş kendini belirtmeye başlıyor, ortaya çıkartmaya başlıyor. Gördüğüm şeyler beyaz renkte olan ama soluk beyaz, rakı gibi düşünün ya da e, neon ampuller gibi ince ve uzun varlıklardı. Evet, beyaz renkli, parlak beyaz değil, mat beyaz, ince uzun varlıklar görüyor.
Uzun derken birçok vakada anlatılan gibi üç metreleri boyan, bulan bir boyları yoktu. iki metre kadar, belki biraz geçer bir boyları vardı. Yüzleri yoktu. İnsan şekilli ama daha uzun, kaslı, kalıp olmayan şekilde zayıf, yüzleri olmayan ya da benim göremediğim varlıklar. Salonun içindeki mekandan ve eşyalardan bağımsız şekilde son derece dikkatli ve telaşlı bir takım işler yaparlardı. Bir maden çıkarır gibi bir elementi ya da üçüncü boyutta orada olan ama benim göremediğim bir şeyi topluyor gibiydiler. Bu çok ilginç çünkü e, biraz açıklayacağım. Aynı mekanda sanki iki ayrı varlık tipi, yani hem insanlar hem onlar aynı mekanda bulunuyorlar. Ama birbirlerini görüyorlar mı görmüyorlar mı burası belli değil. Sanki paralel evrenler bir noktada birleşmiş gibi. Ya da ya da bu arkadaşımız o anda dünyanın ya da evrenin ya da başka bir gezegenin başka bir yerinde olan bir sahneyi sanki evindeymiş gibi görüyor mu acaba? Karşıdan baktığımda bir süre beni görmedikleri için yaptıkları işe devam ediyorlar. Sonrasında ise beni fark edince uzaklaşıp gidiyorlardı. Bu gidişleri ise ışıksı bir şekildeydi. Salonun penceresinden dışarıya doğru yürüyorlardı hızla ve yürüdükçe büyüyorlardı. Bir maddenin duvarda gölgesini düşünün. Işıktan uzaklaştıkça gölge hızla büyür ama bir yandan da soluklaşır. Evet, tam olarak da olan buydu. Yürüdükçe büyüyor ve soluklaşıyorlar, camdan çıkıp gidiyorlardı. Ama o camdan gidişleri her zaman aynı yöne doğruydu. Dördüncü katta otururduk, düşmezlerdi ama camdan çıkınca da bir süre yürüdüklerini görürdüm. Havada sanki göremediğim bir zemin varmış gibi. Burada önemsediğim bir nokta daha var. Ben bunları o dönemde kimseye anlatmadım. Evet, dört beş yaşında, üç yaşından itibaren başlayan bu e, açıklanamayan paranormal dediğimiz deneyimlerde çocuklar yaşadıklarını tabii ki anne babalarına ya da ablalarına ya da abilerine anlatmak istemiyorlar, anlatamıyorlar. Bunun iki sebebi var. Birincisi, çocuk korkuyor. Neyle karşılaştığının farkında değil. Korktuğu için ifade edemiyor. İkincisi de bazı durumlarda, bazı durumlarda gelen varlıklar çocukları korkutuyorlar ve diyorlar ki bizi gördüğünü, bizimle konuştuğunu kimseye söylemeyeceksin.
İşte söylersen sana kötülük yaparız, söylersen annene babana zarar veririz. Ve çocuk korktuğu için o olayı senelerce yaşıyor ve kimseye anlatamıyor. İşte o nedenle diyorum ki böyle bir şey fark ettiğinizde çocuğunuzu konuşturun. Korkutmayın, engellemeyin, susturmayın. Ne yaşıyorsa, ne yaşıyorsa açıklamasını, yani açıklamasını derken tabii ne kadar açıklayabilir ama en azından anlatmasını sağlayın. Ve yine çok önemli e, yapılacak şeylerden biri, çocuk bunları anlatmaya başladığı zaman kaydedin. Kayıtlar çok önemli ve onları saklayın. E, bir başka mesele de çocuğunuzdan gördüğü varlıkların resimlerini çizmesini isteyin. Yapabildiği kadar. Ki zaten belki de çocuk resim yapıyorsa eğer ya da işte okul öncesi dönemdeyse ya da ilkokuldaysa resim yapıyorsa belki de siz farkında olmadan zaten o gördüğü varlıkların resmini çiziyordur. O nedenle çocukları yakından takip etmek lazım. Oyunlarını. Oyunlarda bazen çocuklar sürekli sadece kendilerinin gördükleri bir varlıkla konuşurlar. Ya da eğer bebekle oynuyorsa ya da diğer figürlerle oynuyorsa, yani insan görünümünde figürlerle oynuyorsa onlara bir karakter verirler. Tabii ki isim verirler, bir karakter verirler ve aslında tamam buraya kadar normal yani çocuk oyunlarında, ama eğer ki o, o oynadığı bebek veya işte oynadığı ayıcık artık her neyse kendisini ziyaret eden varlıkla aynı kişiymiş gibi davranıyorsa işte o zaman dikkat etmek lazım. Evet. Ee, ben bunları o dönemde kimseye anlatamadım. Anlatamazdı. Ne anneme, ne babama, ne de arkadaşlarıma. Sanki aklıma girip ikna edilmiştim bile. Yani evet dediğim gibi. Anlatsam da kimse inanmaz düşüncesi ya da anlama ihtiyacı, anlatma ihtiyacı bile hissedememe durumu. Onları görünce bağırmazdım bile korkuyla. Ve aslında burada mesela gelen, daha doğrusu gelen değil de gördüğü bu varlıklar bu arkadaşımıza herhangi bir müdahalede bulunmuyor. Sadece işlerini yapıp gidiyorlar. Kendisiyle konuşmuyorlar, kendisine bir emir vermiyorlar, bir komut vermiyorlar. Bir gün karşı apartmanımızda benden bir yaş büyük veya aynı yaşta olduğunu hatırladığım bir arkadaşımla kendi kendine bu konuyu açtı. Aynı varlıkları, aynı yürüyüşü, aynı şeyleri birebir aktardı. Bu çok ilginç. İki çocuk karşı karşıya apartmanlarda oturuyorlar. İkisi de aynı şeyi görüyorlar. O zaman demek ki birinin sadece hayal dünyasında olan ya da birinin sadece ona yönelik olan bir bağlantı değildi. Çok şaşırmıştım ama nedense tuhaf bir şekilde ben arkadaşıma gördüklerimi anlatamadım. Neden anlatamadım? Hatırladığım kadarıyla kimse inanmaz düşüncesi baskındı. Diğer taraftan ben çok aşırı ketum, aşırı içine kapanık ve şiddet gören bir çocuktum. Yani anladığım kadarıyla ailesi tarafından biraz sert bir E, disiplinle mi yetiştiriliyordu artık, bazen oluyor böyle şeyler. Evet, şimdi her iki çocuk da aynı şeyi gördüklerine göre acaba bu varlıklar dünya dışı varlıklar mıydı? Yani bir hayalet, bir tekinsiz varlık, bir metafizik varlık, bir işte üç harfli değildi de daha çok dünyaya belli bir görevle gelen, belli bir amaçla gelen ama dünya dışı dediğimiz uzaysal varlıklardan mıydı acaba? Fakat tabii şimdi şöyle bir soru işareti var. E, uzaysal varlıklar bir apartmanın dördüncü katında ne yapar? Ne arar? Bu da garip değil mi? Hani kırsal bir alanda görseniz bunu, tamam belki maden çıkarıyorlar, belki su alıyorlar, böyle şeyler oluyor. Çünkü e, dünya dışı varlıkların kırsal alanlarda işte e, topraktan örnek aldıkları ya da e, belli bir yerden su çektikleri ne dair birçok tanıklık var, birçok rapor var, gözlem var. Fakat Ankara'daki bir apartmanın dördüncü katında dünya dışı varlıklar ne yapabilirlerdi? O zaman aklıma şöyle bir şey geliyor. Yine paralel evrenlerin birbirine geçişi. Paralel evrenlerin aynı anda birden fazla çocuk tarafından gözlemlenmesi. Ya da başka bir şey daha var, ya da başka bir şey daha var. Ee, belki bu arkadaşımız, belki de onun da komşusu olan arkadaşı zaten varlıklar tarafından kaçırılıyorlardı. Ve, ve her ikisi de eğer kaçırılıyorsa, ki genelde küçük çocukların birlikte kaçırıldıklarından daha önce de bahsettim. Bu kaçırılmalar sırasında birlikte götürüldüklerinden bahsettim. Birlikte götürülüyorlar olabilir, böyle bir ihtimal var. Ve e, kaçırılmalar sırasında hafıza kaybı, anıların kaybı, silinmesi oluyor. Ya da gerçek anıların üstü örtülüyor varlıklar tarafından. E, gerçek anılar, gerçek yaşanılanlar hatırlanmasın diye başka bir şeylerle e, maskeleniyor o anılar. Belki de bu arkadaşımızın hatırladığı, hani o varlıklar işte evin içinde kendilerine, kendi kendilerine bir iş yapıyorlardı falan diye anlatıyor ya. Belki de kaçırılmanın son dakikalarını hatırlıyor. Yani artık varlıklar onu götürüp getirdikten sonra bıraktıklarında son anları hatırlıyor ve en son hatırladığı da ziyaretçilerin, varlıkların kapalı pencereden çıkıp havada yürüyerek gitmeleri ki yine kaçırılma olaylarında kapalı pencereden, kapalı duvardan, kapalı kapıdan kendiliğinden geçen varlıklardan çok fazla söz edilir. Anlatacaklarım bu kadar. Onları belki on defa gördüm. Sonra okula başlayınca göremedim. Evet, okula başlayınca bağlantı kesiliyor. Öyle sanıyorum ki dünyevileştikçe arkadaş edinmeler, okuldaki gündemler, oyunlar, dersler artık görme yeteneğini kaybetti beynim. Ya da artık o eğitim bitti.
E, görme yeteneğini beyni kaybetmiyor da karşı taraf, yani onu alıp götürenler veya onunla ilgi e, bağlantı kuranlar artık diyorlar tamam, sana biz öğreteceğimizi öğrettik. Fakat yaşadığım hayat olarak hayatım boyunca hiç düzgün arkadaşım olmadı. Bir şeyler paylaşamadım. Duygularımı yaşayamadım. Ortamlarda garipsenen biri oldum. Sanki bedenim ve ruhum uyumsuz. Evet, bu da kendine, çevresine, ailesine, okuluna, arkadaşlarına yabancılaşma duygusu yine sürekli kaçırılan insanlar tarafından rastladığımız bir şey. Çok güçlük yaşıyorum topluma uymakta. Hareketlerim, görünümüm, giyim kuşamım normal. Ama ilgilendikleri şeyleri çoğu zaman ilgimi çekmiyor. Sanki başka dünyalar için yaratılmışım da bu dünyaya karışmışım yanlışlıkla. Evet, yani e, dünya dışı varlıklar tarafından götürülenlerde, kaçırılanlarda böyle bir his doğuyor ve kendilerini bu dünyaya, bu ortama yabancı hissediyorlar. Sizden ricam benimle ilgili olarak da bir yorumlama yapmanız benim için değerli. İlginiz ve vaktiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Evet, sizin de zaten bana yazdığınız, bana gönderdiğiniz bütün bu vakalar çok önemli. Neden derseniz, dünya dışı varlıklarla yakın karşılaşmalar konusunda veya metafizik varlıklarla kurulan, kurulan temaslar konusunda hem bir kavram kargaşası var, hem bir merak var, hem de yaşanan çok fazla olay var. Ve inanın bana toplumda sandığınızdan çok daha fazla kişi bu deneyimleri yaşıyor. Ve yine başta da belirttiğim sebepler yüzünden, korku yüzünden bazen, e, yanlış anlaşılmaktan veya işte damgalanmaktan, etiketlenmekten korktukları için bunları kendilerine saklıyorlar. E, kendilerine sakladıkları zaman da e, olaylar çözümsüz kalıyor. Olayların çözümsüz kalması insanların bunalıma girmesi, e, mutsuz olması anlamına geliyor. Ve sanıyorum zaten yaşadığımız dünya pek çok mutsuzluklarla, pek çok tatsızlıklarla dolu. Onun için hani dünyasal sıkıntılar varken bir de dünya dışından gelen sıkıntıları bunlara eklememek lazım. Ayrıca e, hiçbir şey rastlantı değil, hiçbir şey tesadüf değil. E, karşımıza çıkan her olay, dünyasal olsun, dünya dışından olsun veya öte alemden, metafizik alemden olsun. Bütün bunların bir amacı var. Şimdi e, bu sizlerle paylaştığım, sizin de bana gönderdiğiniz, yaşadığınız olaylar. Bunlar boşuna olmuyor. Bunların hepsinin bir anlamı var. Ve biz inanın bana bu fizik dünyaya doğuyoruz. İnsan kalıbında doğuyoruz ama aynı zamanda metafizik alemden de sürekli etkiler alıyoruz. Sürekli sinyaller alıyoruz. Mesela rüyalarda alıyoruz. Ki e, tabii Rüyalar yaşantının çok normal bir parçası kabul ediliyorlar. Oysa ki rüyalarda oldukça bir yönlendirmeler, hatta bir eğitimler var. Onun dışında buna benzeyen olaylarda kendimizi çok net ifade etmemiz lazım. Ama kendimizi çok net ifade edebilmemiz için de örnekler lazım, örneklemeler lazım. O nedenle her videoda farklı olayları sizinle paylaşıyorum ki sizin de başınızdan geçmiş olabilir, çocuğunuz yaşamış olabilir. O yüzden kendinizi yalnız hissetmeyin. Tabii ki e, bunlar ilk başta insanda bir ürküntü yaratır, korku yaratır. Özellikle üç yaşında, beş yaşında bir çocuğun paniğini tahmin bile edemiyorum. Ama e, eğer neyle karşılaştığımızı bilirsek, işte o zaman o korkuları yenmenin ve bu karşılaşmaların, bu mesajların, bu götürülmelerin, bu ziyaretlerin hangi amaca hizmet ettiğini çözebiliriz. O nedenle ben paylaşımlarınızı bekliyorum. Günde elli tane e-mail geliyor. Sırasıyla okuyorum, sınıflandırıyorum, grup grup ve bu videolarda sesim yettiği kadar sizlerle paylaşıp yorumlarımı yapıyorum. Ee, e-mailim farah yurdözü istanbul at gmail nokta com. Ee, kendinize iyi bakın. Hem dünya dışı varlıklardan hem de dünyadan gelecek tehlikelere karşı kendinizi koruyun. Esenlikler dilerim.